Prensese bak harika. Keşke ben de prenses olsam. Bu da ne? Burada ne yazıyor? Kalp potası. Tamamdır ses.
Kitapta yazan eski Latince'de Merak etme sen bir prenses ol- olmanın bir yolu var ama onun için gizli geçidi bulmalısın yazıyor.
Anneanne. Oraya gitme. Hemen oraya gideceğim.
O sırada kötü kraliçe.
O kraliçe, o kraliçe olacak ki aptal kızı bulmam lazım.
Ne pahasına olursa olsun. Ne pahasına. Ugh! Buldum kaçmalıyım. Olmaz.
Ya pis tadı.
Seni güçlerimle bayıltacağım. <laughs> Hemen buradan kaçmam lazım o uyanmadan. Sesler geliyor. Burası uygun. Şuraya saklan.
Kötü yapamayı. Buldum seni.
Hayır, kaçmam lazım.
Hayır, kaçmam lazım.
Burası da nere? Sanırım gizli saklı bir mağara. Burada beni bulamaz. Sesimi de duyamaz. Görünmez oldum. <laughs> Ama burası sanırım biraz dağınık. Ee, ne de olsa burası eski bir mahzen. <laughs> Ee.
Keçici.
Miau.
Ay canım
Bana yardım et ben sihirli diyarın kedisiyim. Kötü cadı beni böyle peluş hayvan yaptı.
Canım.
Hah. Hah. Oh, kaçtı sanırım. Kaçtı değil mi? Kaçtı diyorum gitti galiba.
Oradasın kötü kıyıcı.
B- b- benden, b- b- benden uzak dur. Yaklaşma. Güçlerime ne oldu? Dur. Ne yapıyorsun? Ah. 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 Kraliçe Laura.
Kopanı kıydı mı dedi? Bu. Anlamıyorum. Yaşasın.
Ve sonunda kraliçe yerini bulur ve bu hikayede mutlu sonla biter. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.